Günaydın. Bugün açılışımızı Windsor Kalesi'nden yapıyoruz.
Günaydın.
Bugün bir tura katılacağız. Windsor Kalesi, Stonehenge ve Bath gezimiz olacak.
Evet, turun ücretini merak edenler için de kişi başı ortalama 80 pound gibi bir ücret ödedik.
Yine rehberli bu.
Evet.
Bazı turlar rehbersiz oluyor. Bunda rehberimiz eşlik ediyor. Bakalım, bizi izlemeye devam edin. Kaleye giriş ücretli bu arada.
Kişi başı 23 pound herhalde, değil mi?
Evet, 23 pound gibi bir ücreti var.
Birazcık da Windsor'da gezelim.
Evet. Çok sessiz, sakin. Şu an saat kaç? 9, 9.30 sanırım. Hiç kimse yok.
Aynen.
Hiçbir dükkan açılmamış. Ama yine tabii şeyler, gruplar, tur grupları hemen gelmeye başlamışlar.
Tur grupları.
Burada 2 gün kalacağım. Hafta sonunu burada geçirip sonra Buckingham'a geçeceğim.
Hafta sonunu bu kalede geçirip Buckingham'a geçiyorsun değil mi sonra?
Evet.
Kraliçe bunu duyuyormuş. <laughs>
Espri anlayışı çok gelişmiş olduğu için bunu da herhalde gülümseyerek karşılar diye ümit ediyorum.
Evet. Jail.
<laughs> Yok. Şöyle.
<laughs> Nasıl? <laughs> Yat yere, yat yat.
Al bunu, al bunu.
Evet, şimdi buranın sahil kısmına doğru ilerliyoruz. <laughs>
<laughs> Sana da bulaştı. Bir de millete laf ediyorsun ya, çok öksürmeyin ya diye.
Öksürmeyin deyip öksüren adam.
Şurada bir Fransız restoranı var.
Evet, oraya birazdan gidelim.
Gidelim bakalım.
Buradaki
Şey turu, tekne turu.
tekne turu,
Evet, yetişkin 17.75.
evet, ailecek bir tekne turuna çıkabilirsiniz.
Bu 2 saat ama bu 40 dakikalıksa 9.80'miş.
Evet, uygun alternatifleri de varmış.
Ben söyleyeyim. Ne karşıdaki evler? Ah benim olsaydı.
Hayır, elinden ver.
Elden versem elden ısırır mı acaba?
Bir dene bakalım, ısırırsa da.
Yok, bunlar çok kibar ya.
Ya hayır, elinden. Bunu elinden.
Yavaş.
<laughs> Yavaş.
Sakin ol lan. Koparacak ya. Anladık acık. Tamam sana ne?
Ağzını ıslatıp ıslatıp. Bak o seni...
Oğlum çok
O hiç yiyemedi sanırım.
salak. Senin önüne atayım bari, sen ye. Evet, teşekkür ederiz. Bugünlük seremonimiz buydu. Sen niye geldin? Sen ne yok?
<laughs> Güvercin.
Güvercin bize yok mu abi falan. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Biz ilk geldiğimizde bundan bir 2-3 ay önceydi sanırım. Hava çok sıcaktı. O gün bir de bayağı kalabalıktı buralar ama bugün biraz daha keyifli.
Evet, kalabalık olduktan sonra böyle turistik yerler çok şey oluyor.
Kalabalık olunca evet.
Sıkıcı, yani sıkıcı demeyeyim de nasıl diyeyim? İstediğiniz kadar rahat hareket edemiyorsunuz. O da tabii gezdiğin gördüğün yerin böyle tadını
Evet, biraz kaçırıyor.
biraz kaçıran bir konu ya maalesef.
Evet. Ama yine güzel yani buralar. Burası bence güzel kasabalarından birisi. Kasaba mı artık? Şehir mi?
Güzel yerlerinden birisi diyelim.
Bilmiyorum. Güzel yerlerinden birisi evet. Diyebiliriz. Şöyle şunlarda da yaşıyorlar. Belki daha farklı yerlerden görmüşsünüzdür. Şu teknelerin içinde.
Teknede yaşam modeli İngiltere'de oldukça yaygın.
Hadi bakalım. Rastgele. Oo, güzel attı. Güzel attı.
Congratulations.
Na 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 na.
Çok keyifli ya.
Ay çok keyifli ya.
Ay, çok keyifli ya. Keşke hep böyle gezsek.
En alt katında oturmuştuk.
Evet.
Yine bomboş. Bizi çağırıyor.
Oldukça keyifli ama turumuzun diğer
<laughs> Bugün başka bir yer olsun. Kale güzel gözüküyor bak.
diyorsan bakalım.
Hello. Alalım. Evet, geçen tam olarak bundan almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Çilekli olan.
Evet.
Bu limonlu. Bu güzel. Bundan alabiliriz.
Tamam.
Hi. Yep.
Hi, hello.
5.99, please.
Okay.
Thank you very much. Copy the receipt.
No need, thank you.
Ah, no need. Thank you.
Bye. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Kuşa uzaklaştı.
Bu seninki mi?
Bu benimki.
Evet.
Sen kendin almadın o zaman.
Yok, ben direkt şey yaptım.
Yemeyeceksin. Sen yemiyorsun o zaman. Peki tamam. Sen bilirsin. Bu sefer canın istemedi herhalde.
Afiyet olsun. Biz kameraman olarak hayatımıza devam ederiz.
Acı.
Acun. <laughs> Keşke falan deyip şey.
Hadi bir.
Evet, Stonehenge'e geldik. Şimdi shuttle servisleriyle tarihi yapıların olduğu yere gideceğiz. Nasılsın?
İyiyim, bayağı güzel. Büyük bir arazide yine burası.
Yine göz alabildiğine yeşil. <laughs> Büyük ihtimalle Stonehenge dışında başka hiçbir şey yok etrafında ama yine evet, yine turistler.
Çok talep var yine gerçekten.
Bakın şu tarafı çekeyim size hızlıca.
Şey var, otobüs gelmiş, binebilirsin.
Karşı taraftaki otopark full dolu yani insanlar.
Talep çok. Yürümeyi tercih edenler de var. Otobüsle 5 dakika sürüyormuş. Buranın şeyi, tarihi anlat anlat bitmez ama yaklaşık kaç 3000 hatta 5000 sene öncesine kadar dayandığı bile söyleniyor.
UNESCO tarafından da kültür mirası olarak
Koruma altına alınmış.
adlandırılmış, koruma altına alınmış bir yer. Şurası masmavi <laughs> ama burada yakından da bir çekim alalım.
Şu anda son durağımız olan Bath'a geldik. Rehberimiz böyle küçük bir gezinti yapacak sanırım. Bir yandan ona bakıyorum. Sonrasında yine serbest zamanımız olacak.
Acıktık.
Evet. Mis gibi bir yerden kokular geliyor.
Evet, çok güzel bir koku geldi ama bakalım buluruz şimdi yiyecek bir şeyler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tabii tamamen şey tarzda, Georgian tarzı burası. Rehberin dediğine göre buraya milattan önce 400 yıllarında eskiden burada Romalılar yaşıyorken daha sonrasında buradan göçüp gitmişler ve İngilizler buraya göç etmişler dediğine göre. O yüzden hep şehrin mimarisinde de Roma tarzı neoklasik yapılar görebiliyorsunuz.
Yapılar.
Stonehenge'den buraya gelmemiz yaklaşık olarak 1 saat 10 dakika 15 dakika falan sürdü. Yakın trafik vardı diye hatta biraz uzun sürdü diyebiliriz. Avon nehrinin kenarına doğru inelim dedik.
Şimdi gittiğimiz yerde Parade Garden isimli bir yer. Yine Bath'a gelmeden önce bizim de bakıp hadi buraya gelmişken mutlaka görelim dediğimiz,
Buranın bu yerlerden birisi oldu.
üzerine bir pin koyduğumuz yerdi.
Şuradaki şeylere mi atlayıp gitsek? Scooter'lara mı atlayıp gitsek?
Evet bak bu çok yaygın ve bence giderek de yaygınlaşıyor. Bizim ülkemizde neden böyle bir şey yok? Hayret yani.
Var.
Yani bu tarz kiralanan, bisiklet kiralanıyor, scooter kiralanmıyor yani. Var mı? Aa.
<laughs> Martı.
Ha değil mi? Martılar var bizde.
Aa.
Ay unuttum onları.
Duduf duf duf duduf.
Doğru. Neyse burayı keseriz.
<laughs> Kesmeyeceğim. Yap ama.
Evet, yemek için Crystal Palace'ı seçtik. Gerçekten çok hoş bir mekan.
Evet. Yemek sonrası. Thank you. Bye bye. Evet, buraya gelirseniz Crystal Palace'da kendinize güzel bir akşam yemeği ısmarlayabilirsiniz.
Evet, güzel, memnun kaldım. Bahçesi de çok güzeldi.
Evet. Afiyet olsun.
Güzel anılarla hatırlayacağımız bir bahçesinden sonra oluyor.
Evet. Bugünlük de bizden bu kadar. Arkadaşlar, bugünkü turumuzun sonuna geldik. Biz yolculuk esnasında ve gezerken oldukça keyif aldık.
Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.